Merhabalar. iki bin yirmi altı yılında bizleri neler bekliyor? Burç burç dizimize başlıyoruz. İlk burcumuz olan sevgili koçlar ve yükselen koç burcu olanlar. Sizlerin bu sene içerisinde neler yaşayacağınızla ilgili çok güzel size bir takım bilgiler vereceğim. Sevgili koçlar, kariyer hayatınızla ilgili ciddi anlamda özellikle de iki bin yirmi altı yılı hem istikrarlı hem de bir takım yeni enerjilerin içinde olacağı bir süreç olacak sizin için. Özellikle de Satürn ve Neptün Koç burcunda tam olarak sizin burcunuzun üstünde bir kavuşum yaşadığında, belki de uzun zamandan beri planladığınız ve e, bir türlü gün yüzüne çıkartamadığınız, bugüne kadar çalıştığınız ama yine kendinizi göstermek konusuyla ilgili kafa karışıklığı yaşadığınız konularla ilgili kendinizin yoğunlaştığını ve artık kendinizi ön plana atmanız gereken bir süreç içerisinde olacağınızı, hayatınızın geleceğiyle ilgili artık önce hazırlık dönemi içinde olduğunuzu ve bu hazırlık dönemiyle ilgili hayatınızda büyük değişimler, dönüşümler yaşanacağını gösteriyor. Ve biliyorsunuz ki sizler özgür ruhlarsınız. Özgür olmayı çok seviyorsunuz. Özgür olmayı sevdiğiniz için de esnek çalışma ortamlarına ihtiyaç duyacaksınız. Belki internet, dijital platformlarla ilgili çalışmaları çok fazla yapacağınızın göz, gözüküyor ve yaratıcılığınızı çok öne atacaksınız. Belki büyük, bunlarla ilgili büyük platformlarda kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Bir de sizin Koç burcu ateş olduğunuz için Uranüs'te gelecek İkizler Burcu'na ateş havayı her zaman ee, hararetlendirir, daha çoğaltır. Bu da sizin kazanç kapılarınızla ilgili artık klasik kalıplardan çıkıp daha büyük yenilikler, daha büyük üretim içerisinde olacağınızı gösteriyor. Ve yaz ayında da Jüpiter'in Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber bu konularla ilgili elinize gelen kazançlarla ilgili aileye bağlı olabilir, kendi bireysel yapabilirsiniz, gayrimenkullerle alakalı e, ve e, mal alımları ile ilgili ya da size bir takım mirasların kalması ile ilgili konuların gündeme geleceğini, aynı anda kariyer hayatı ile ilgili büyük büyümelerin yaşanacağı bir süreç gözüküyor.
Ve bu da özellikle de Uranüs'ün ikizlere girmesiyle beraber, yani Nisan ayından sonra daha fazla kendisini gösterecek. Ama Nisan ayına kadar birazcık gelir gider konularıyla ilgili ani inişler, ani çıkışlar, ani artışlar, ani azalmalar, beklenmedik harcamalar, beklenmedik kazançlar gibi böyle geller gitler yaşanabilir. Ama Jüpiter Aslan'a geçtikten sonra artık tamamen elle tutulur, gözle görülür bir takım finansal yatırımlar yapabileceğinizi görmektesiniz. Bu konuyla ilgili daha şanslı olacaksınız açıkçası. Ve özel hayatınızla ilgili özellikle de bekar olan e, yükselen koçlar için konuşuyorum tabii ki. Burada e, aşk hayatınızla ilgili bir hareketlenme, bir neşe, bir flört, bir böyle içinizdeki çocuğun ortaya çıkma süreçleri olabilir. Özellikle de e, Haziran'ın e, Haziran ayında Jüpiter'in Aslan'a girmesiyle beraber yaz ortası itibariyle bunlar iyicene sizde aleni bir şekilde kendini gösterecektir. Ve yine sanatla ilgili, hobiyle ilgili, sosyalleşmeyle ilgili, yeni tanıştığınız insanlarla ilgili çok güzel zaman dilimleri yaşanacak. Keyif alacaksınız. Yaratma ve yaratıcılık ve yeni projelerle ilgili e, güçlü bağlar kuracaksınız. Sosyal çevreler içerisine gireceksiniz. Hayatınızda güven ve aidiyet hissi artacak. Evlilik ve uzun süreli evlilik e, ilişkiler, ortak yaşam alanları güçlenecek. Aile plan, planlaması yapmaya başlayacaksınız. Ki sizler normalde biliyorsunuz ki özgürlüğünüze de düşkün olduğunuz için sizi belli bir kalıba sokmak biraz sıkıntı. Ama bunu kendiniz isteyeceksiniz. Çünkü artık kendinizi bu konuyla ilgili hem güvende hissedecek hem de şanslı hissedeceksiniz. Sağlık anlamında özellikle birazcık ruhsal dayanıklılığa dikkat etmek gereken bir zaman dilimi. Cilt, diş, kemikler, bunlara çok dikkat etmek lazım. Ateşli hastalıklara çok fazla yatkın olduğunuzu ve yüksek tempodan dolayı beslenmeyle ilgili, uykusuzlukla ilgili problemler yaşanabilir. Burada çok rahat bir şekilde hayatınıza sporu sokmanızı, vücudunuzun e, belli bir alışkanlık edinmesi gerektiğini söyleyebilirim. Bir takım rutinleriniz olsun. Sorumluluk, bedeninizle ilgili sorumluluk almak durumundasınız. Ve Koçlar taşınabilirsiniz, haberiniz olsun. Yeni bir eve taşınabilirsiniz ya da aile bağlarını güçlendireceğiniz bir süreç olacağı için evlenebilirsiniz. Tekrardan evlenmekle ilgili yine hayatınıza bir taşınma, bir e, bulunduğunuz ortamı genişletmek, aile içindeki sayının genişlemesi, çoğalması olabilir. Evliyseniz çocuğunuz falan olabilir, torununuz, torbanız olabilir. Yani evin içinde bir çoğalma var. Eğer bekarsanız dediğim gibi evlenirsiniz, çoğalırsınız. Ya da tek oturuyorsunuzdur, daha büyük bir eve taşınmak isteyebilirsiniz gibi. Ya da birden fazla eviniz olabilir, ev satın almak isteyebilirsiniz gibi. Burada taşı gayrimenkullerle ilgili e, bir genişleme söz konusu olacak. Artı aldığınız evler ya da taşındığınız yerlerle ilgili tadilatlar, yenilemeler de hayatınızın içerisinde gündem maddeleri olarak kendini gösteriyor. Ve burada Satürn ve Neptün'ün e, tam sıfır derecede Koç burcunda kavuşuyor olması sizin yükselen olarak birinci evinizi etkileyeceği için fiziksel görüntü, yaşamla ilgili beklentileriniz, ondan sonra e, kimlik duygunuzla ilgili bir takım sizlere sorgulatmalar yaşatabilir. Bunlara özellikle dikkat etmeniz lazım. Sağlıkta uzun süredir ihmal ettiğiniz ne varsa bunlara dikkat etmeniz lazım. Kilo almak, vermek, ondan sonra bu konularla ilgili değişimler, dönüşümler, ameliyatlara girebilme ihtimallerinizin olabileceğini düşünüyorum. Yer değiştirmek, iş değiştirmek, iş yapma şeklinizi değiştirmek, bunlar olabilir. Kendinizi, e, isteklerinizi artık e, beklenme, e, beklentilere, e, ak, e, akışta kalmaya kesinlikle artık sabrınızın olmadığı bir süreç olacak. Ben artık atılım yapmak istiyorum diyeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Ve Jüpiter'in şu an sizin e, dördüncü evinizde olması ve pardon üçüncü evinizde olması, Yengeç burcundan kaynaklı üçüncü evinizde olması ve ondan sonra Jüpiter'in dördüncü evinize Aslan burcuna geçiş yapıyor olması sizi bu süreçlerde ev, aile ve gayrimenkul ve köklerle ilgili, aile kökleriyle ilgili bir hayli etkileyecek süreçleri yaşatacak. Ben bir daha söylüyorum, sizlerin mal sahibi olma süreçliliği var. Miras kalma, maddi olarak desteklenme süreçleriniz var. Evlen, evlenebilirsiniz, evcil hayvan edinebilirsiniz. Ee, ondan sonra bebek sahibi olabilirsiniz. Arsa alabilirsiniz, gayrimenkul alabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz.
Aile içerisinde e, yaratıcılıklar, hobiler, aşk hayatları çok fazlasıyla kendini ortaya koyacak. Çok değişik süreçler yaşayacaksınız. Eğer çocuk sahibi olmak istiyorsanız hamile kalabilirsiniz. Çok güzel bir süreç. Eğer hiç ilişkiniz yoksa hayatınızda aradığınız yeni romantik güzel ilişkilere de girebilirsiniz. Bunların tamamını yaşayacaksınız. Peki ay düğümlerinin kova aslan aksına geçişiyle beraber neler yaşayacaksınız? Bunlar da on birinci ev ve beşinci evinizi etkileyecek bir süreç. Ee, şimdi burada e, bizler ne olacağız? on ikinci ev Güney Ay düğümü gizli düşmanların evi, bilinçaltı evi, e, ondan sonra hastaneler, hapishaneler, e, morglar, spiritüel konular, bunların tamamını anlatan bir ev. E, ve benim hayatımda göremediğim, farkında olamadığım, birinci evim benim yüzümse on ikinci ev benim tamamen arkam olduğu için arkamı göremediğim ve farkında olamadığım yer. Altıncı ev ise benim yine sağlıkla ilgili durumlarım, genel rutin çalışmalarım, e, çalıştığım ortamlar, aslarım, üstlerim ve çalışan arkadaşlarım, belki belediyelerle ilgili ya da resmi kurumlarla ilgili evraktı, kağıttı, kürekli işlerim, evimin içindeki işlerde, güçlerde, bunlarla ilgili konuları bana gösterecek. Ama Aslan Kova aksına geçince on bir ve beşinci ev konuları artık gündeme gelecek. Kuzey ay düğümü on birinci evde olacak. Güney ay düğümü beşinci evde olacak. Bu da benim sosyal çevreyle ilgili daha fazla kendimi gösterebileceğim, daha fazla şanslı olabileceğim ve gitmem gereken alanın burası olduğunu bana anlatacak. Ama beşinci evde benim kendime merkezlenebileceğimi, birazcık daha bireysel olarak ben buradayım diyebileceğim, şansıma, hobime, becerime çok fazlasıyla güvenip kükreyebileceğim bir yer gibi de gözükmekte. Tabii ki burada iradeniz çok önemli. Siz bu iradeden, buralardan nasıl nasipleneceksiniz? Burada şunu unutmamanız lazım. Kendinize güvenin, evet, ama bunu abartmayın. Sosyal çevre içerisinde yeni yeni insanlarla tanışın. Çevreniz genişlesin. Aşk, eğlence kapıları size açılacak. Eğer burnunuzu büyütürseniz burada önünüze çıkan fırsatları ayağınızla tepmiş olursunuz ve kadersel olarak ciddi sıkıntı ve problemler yaşarsınız. Buraya lütfen dikkat etmenizi rica ediyorum. Ve bunun haricinde tabii ki bu dönem içerisinde bir takım e, gökyüzü sembolizmaları var. Ne gibi derseniz, biliyorsunuz ki bizim yine bu sene içerisinde e, etkileneceğimiz tutulmalar var, yeni aylar var, dolunaylar var. Bu dönemler geldiğinde sizlerle tekrardan konuşacağımız bir süreç olacak. Ve sizin bu dönem içerisinde tutulmalardan özellikle daha fazla arkadaşlar, gruplar, ekip çalışmaları, geleceğe dair planlar ve sosyal çevreyle ilgili etki alacağınızı, iş ortamı, günlük düzen ve sağlık ve hizmet alanında çok etkileneceğinizi, aşklar, çocuklar ve yaratıcılık hobileriyle etkileneceğinizi görüyoruz. Ve özellikle de on yedi Şubat civarında sosyal çevre, arkadaşlar, uzun vadeli hedefler ve sosyal medya ile ilgili konular çok fazlasıyla gündeminize geleceği gibi üç Mart'ta tutulacak tam ay tutulmasından da, çünkü Başak'ta tutulacak bu. Bu tutulmada da iş, iş yeri, iş yeriyle ilgili mevcut konular, işten ayrılmalar, sağlıkla ilgili bir takım önemler, beslenme, spor, e, tedavi süreçleri, ondan sonra günlük rutinler, aile kökleri, alışılmış, e, alışılmış konuların ya da alışılmış davranışların bizim için zararlı olup olmaması, bunları bırakmak olabilir. Mesela kötü alışkanlıklarınız vardır. Artık bunlardan arınmak isteyebilirsiniz. İşte bu da mesela üç Mart'taki bu e, bize tam ay tutulması ile kendini gösterecektir. on iki Ağustos'ta biliyorsunuz ki yine bir tam güneş tutulması var. O da Aslan Burcu'nun yirmi derecesinde oluyor. Bu da sizin çocuklar, aşk, hobiler ve e, genel olarak e, profesyonel olarak yapmanız gereken konuları anlatacak. Doğurganlığınızın çok arttığı bir süreç. Çocuk sahibi olmak isteyenler bu dönemde olabilir. Romantik ilişkiler bu dönemde başlayabilir ya da var olan ilişkinizde romantik bir geçiş yaşayabilirsiniz. yirmi sekiz Şubat'taki, ay yirmi sekiz Şubat diyorum, çok özür dilerim. yirmi sekiz Ağustos'ta iki bin yirmi altıda da parçalı ay tutulması var ve Balık burcunun dört derecesinde, bu da sizin on ikinci ev alanınıza giriyor. Lütfen burada spiritüel ve ruhsal alanlara dikkat edin. Gizli düşmanlarınıza dikkat edin. Sizin yüzünüze gülüp arkanızdan oyun oynayan insanlara dikkat edin. Burada e, ciddi anlamda zarar görebilirsiniz. Psikolojik olarak, ruhsal olarak ciddi anlamda etkileneceğiniz, üzüntü yaşayacağınız bir süreç olabilir. Elimi eteğimi her şeyden çekmek istiyorum ve inzivaya çekilmek istiyorum gibi bir ruh haline girebilirsiniz. Sağlık açısından kendimi iyi hissetmiyorum, dinlenmek istiyorum, bu koşuşturmaya artık dayanamıyorum diyebilirsiniz. Lütfen kendinize buralarda dikkat etmenizi rica ediyorum. Ve bunun haricinde hayatınızda, ailenizde, yaşamınızda, fiziksel görünümünüzde, ruhsal görünümünüzde, günlük yaşamınızla ilgili konularda her anlamda büyük değişim, Survivor yaşayacaksınız. Çünkü neden? Büyük gezegenler Koç burcunda bir şölen havası yaşamakta.
Özellikle iki bin yirmi altı yılında lütfen sağlığınıza dikkat edin. Sosyal çevrenizden gelecek olan yararların olmasının yanı sıra zararların da olabileceğini lütfen unutmayın. Buralara da özellikle dikkat edin derim. Çünkü sevgili koçlar, burada bir hayli üzüntüler, sıkıntılar ve bir takım problemlerin olabileceğini düşünüyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın sevgili koçlar. Daha Koç burcu ile ilgili videolar çekeceğim. Zannetmeyin ki iki bin yirmi altı Koç burcunu bu derece bırakacağım. Sadece şu an küçük bir girizgah yapıyorum. Bu girizgahları biliyorsunuz ki canlı yayınlarımda daha da açıyorum, daha da açıyorum ve daha da açıyorum. Sizlerle yüz yüze görüşmek benim her zaman en çok tercih ettiğim konudur. Fakat bu videoları da bu şekilde çekip iki bin yirmi altıya, daha doğrusu iki bin yirmi altıya girerken sizlere benim küçük bir hediyem olsun diye çekiyorum. Sevgiler, saygılar, her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.